Survivor'da Batuhan Karacakaya ve Acun Ilıcalı arasında yaşanan o gerilim. Peki bunun sebebi ne? Acun Ilıcalı gerçekten Pınar'ı mı destekliyor? Bu yüzden Pınar'ın karşısında kim durursa onunla ilgili bir tartışma mı yaşatıyor? Bakın Acun Ilıcalı Batuhan'la ilgili neler söyledi. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da dün Pınar ve Batuhan tartışması yaşanmıştı. Bu tartışma öyle bir hiddetlendi ki adadaki herkes dahil oldu. Bildiğimiz gibi Poyraz, Pınar ve Tuğba ile olan grupta hareket ediyor ve isimleri beraber belirliyorlardı. Fakat artık Poyraz'ın da galiba canına tak etmiş olacak ki Pınar'la ilgili çoğu karşı söylenen şeye evet haklısınız, Pınar bayağı bir garipleşti diyerek tepki verdi. Mesela en basitinden Ayşe Pınar'a bak konseyde rezil oldu dediğinde Poyraz evet Batuhan bayağı sağlam gelmiş diyerek Ayşe'ye destek verdi. Zaten Almeda'nın ismi çıkma muhabbeti döndüğü zaman da Poyraz bunu çok sert bir şekilde reddetmiş ve bunların hepsi o Pınar'ın aklından çıkıyor, ben bilmiyor muyum diyerek bir tartışmada başlatmıştı. Şimdi gelelim asıl konuya. Dünkü konseyde Acun Ilıcalı'yı bile konuşturmadı Batuhan. Hem Pınar'ı hem de Acun Ilıcalı'yı bayağı bir bastırdı. Her ağızlarını açtıklarında ağızlarını kapattırdı. Bu yüzden bugünkü konseyden önce çok net ve sert bir şekilde Batuhan Karacakaya uyarıldı. Bir daha rakibinin sözünü keserse ve hatta Acun Ilıcalı'nın sözünü kesmeye kalkarsa yaptırım uygulanacağı ile ilgili Batuhan Karacakaya detaylar verildi. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence bu durum haksızlık mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.